Çabuk arabayı getir. Ulan ne oluyor lan?
Adil Bey, Poyraz hedefimde. Ne yapmamı istersiniz? Peki efendim.
Hepsi manyak bunların. Hepsi manyak bunların ya.
Oğlum bir telefon bir şeye bak.
Ambulans lazım, ambulans.
Lan bak şunların cebine. Ulan ölme lan. Ölme ağzını sen de ölme.
Bak beni duyuyor musun? Bak bundan sonra sen ne istersen yapacağım. Seni bir de asla asla kırmayacağım. Çok özür diliyorum. Ne olur aç gözlerini ne olur Sefer.
Dedem kalk lan.
Sefer.
Baba gidiyor adam, bir şey yapalım ne olur.
Sefer ne olur bir şey söyle. Ne olur.
Aradım ambulansı.
Abi ambulans gelene kadar atalım arabaya götürelim hadi yolda rastlarız kaldır.
Niye yaptın bunu? Neden yaptın bunu?
Hadi aslanım hadi. Hadi dedem.
Hadi oğlum dayan oğlum.
Hadi dedem.
Dayan oğlum.
Beyefendi lütfen zorlamayın. Tamam bir dakika. Görmem gereken biri var.
Beyefendi uçak bu, giremezsiniz beyefendi.
Bir dakika. Ayşegül beni dinle.
Güvenliği çağırın çabuk.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ayşegül. Bak her şey kötü bir rüyaydı, tamam mı? Her şey kötü bir rüyaydı, bitti. Ben seni sevdim. Sen de beni sevdin. Bundan sonra her şey bambaşka olacak. Yepyeni bir hayatımız olacak.
Emin misin?
Sana yemin ederim.
Beyefendi lütfen uçağı terk eder misiniz?
Ayşegül'ü almadan şuradan şuraya gitmiyorum. Tamam pilot bey.
Ne yapıyorsun ya?
Ben seni seviyorum Ayşegül. Seni çok seviyorum Ayşegül. Ben seni her şeyden çok seviyorum. Sen olmazsan ben ölürüm Ayşegül. Ölürüm. Ölmesem bile %90 sürünürüm. Her şey bitti artık. Kötü bir rüyaydı. Sadece kötü bir rüyaydı.
Lütfen kemerinizi bağlar mısınız? Teşekkür ederim. Lütfen kemerinizi bağlar mısınız? Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.